Bu tarz videoların devamı için lütfen kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Silent Roar.
1 numara, son yarışlarında gösterdiği performans ile dikkat çekiyor. Özellikle ilk sıralarda yer alması bekleniyor.
Formal Affair.
2 numara, geçmişteki dereceleri ile istikrarlı bir performans sergiliyor. Bu yarışta da şansını artırabilir.
Renegade Serenade.
3 numara, son zamanlarda formunu yükselten bir at, mesafe konusunda da avantajlı görünüyor.
Crabcakes and Beer.
4 numara, son yarışında birincilik elde etti. Bu formunu devam ettirmesi halinde iyi bir sonuç alabilir.
Colorfield.
5 numara, yarış öncesi form durumu merakla bekleniyor, potansiyeli ile sürpriz yapabilir.
Lucky Lucky Luke.
6 numara, Jockey'nin deneyimi ile birlikte, bu yarışta iyi bir performans sergileyebilir.
Metagooch.
1 numara, son yarışlarında sürekli iyi dereceler elde etti, bu da onun formda olduğunu gösteriyor.
Tojo S. Mojo.
3 numara, genç yaşına rağmen önceki yarışlarında dikkat çekici performanslar sergiledi.
Augustine Red.
5 numara, istikrarlı bir performansa sahip, bu mesafede başarılı olma potansiyeli yüksek.
Cativo Ragazzo.
2 numara, yarış öncesi form durumu iyi, jokeyinin tecrübesi de ona avantaj sağlayabilir.
Heaven S. Got Fire.
4 numara, deneyimli bir at, uzun mesafelerdeki performansı ile dikkat çekiyor.
Cloud Without Rain.
6 numara, son yarışlarında bekleneni verememiş olsa da, bu pistteki tecrübesi ona avantaj sağlayabilir.
Repaz.
8 numara, son yarışlarında gösterdiği istikrarlı performans, bu koşuda da iyi bir sonuç alabileceğini gösteriyor.
Conch Fried Rice.
5 numara, genç yaşına rağmen, daha önceki yarışlarında elde ettiği derecelerle dikkat çekiyor.
Panama Canal.
6 numara, son yarışında elde ettiği sonuç, bu mesafede daha iyi bir performans sergileyebileceğini düşündürüyor.
Big Girl.
2 numara, yarışa katılmadan önceki dinlenme süresi, performansını olumlu yönde etkileyebilir.
Oppose.
4 numara, önceki yarışlarındaki dereceleri, bu koşuda da iyi bir sonuç alabileceğini gösteriyor.
Commemorative.
1 numara, uzun bir süre sonra yarışa katılacak olması, ona avantaj sağlayabilir.
Joe the Jet.
2 numara, son yarışlarında gösterdiği performans ile dikkat çekiyor. Özellikle ilk sıralarda yer alma potansiyeli yüksek.
Passionate.
4 numara, istikrarlı bir performans sergileyen bu at, son yarışında elde ettiği derecelerle öne çıkıyor.
Mad Banker.
6 numara, son yarışında elde ettiği birincilik, bu mesafede ne kadar etkili olduğunu gösteriyor.
Fear of Union.
8 numara, hızlı çıkış yapabilen bir at olması, yarışın başında avantaj sağlayabilir.
States United.
3 numara, son yarışlarındaki yüksek sıralamaları, bu koşuda da iyi bir performans sergileyeceğini gösteriyor.
Good Afternoon Oscar.
5 numara, Jokey'inin deneyimi, bu atın yarışta daha iyi bir performans göstermesine yardımcı olabilir.
Catatumbo.
1 numara, son yarışlarında gösterdiği performans ile dikkat çekiyor. Özellikle son 3 yarışında elde ettiği dereceler umut verici.
Bryce Canyon.
2 numara, geçmişteki başarıları ve son yarışlardaki tutarlılığı, bu mesafede avantaj sağlayabilir.
Majestic Tiger.
3 numara, istikrarlı bir performans sergileyen bu at, çıkış hızını iyi kullanarak öne geçebilir.
You Kidding Me?
4 numara, son yarışlarında elde ettiği dereceler, bu pistteki performansını artırabilir.
Walk Away Joe.
5 numara, jokeyinin deneyimi ve atın geçmişteki başarıları, bu yarışta şansını artırıyor.
Good Luck Chuck.
6 numara, son zamanlarda formunu bulmuş gibi görünüyor, bu da onu yarışta öne çıkarabilir.
Kuzit S. Chili.
1 numara, son yarışında birinci olarak dikkat çekti, bu formunu devam ettirebilir.
Bear Hunt.
2 numara, son 11 günde koşmadığı gün sayısı az, bu da onu formda tutuyor.
Kunuz.
3 numara, genç yaşına rağmen önceki yarışlarda gösterdiği performans umut verici.
Sandini.
4 numara, son yarışında birinci gelerek formunu kanıtladı, bu yarışta da şanslı olabilir.
Master Munnings.
5 numara, istikrarlı bir performans sergileyerek her zaman üst sıralarda yer alıyor.
Magic Who.
6 numara, son yarışlarında genellikle alt sıralarda kalsa da, bu pistte sürpriz yapabilir.
Towns Warrior.
6 numara, son yarışlarında gösterdiği performansla dikkat çekiyor. Özellikle son iki yarışında elde ettiği birincilikler, onun formda olduğunu gösteriyor.
Bill of Rights.
7 numara, istikrarlı bir performansa sahip. Son yarışlarında sürekli ilk üçte yer alması, onun bu yarışta da şansını artırıyor.
Amedius Music.
3 numara, geçmişteki dereceleriyle dikkat çekiyor. Özellikle son yarışında elde ettiği birincilik, onun potansiyelini ortaya koyuyor.
Waldrop.
5 numara, son yarışlarında gösterdiği çıkış hızı, bu mesafede avantaj sağlayabilir. Bu da onun kazanma şansını artırıyor.
Masakado.
2 numara, son zamanlarda elde ettiği dereceler, onun formda olduğunu gösteriyor. Bu da onu yarışta dikkate değer bir aday yapıyor.
Foggy Dew.
4 numara, istikrarlı bir performans sergileyen bu at, pistteki kum zeminle uyumlu bir şekilde yarışabilir.
Popover Gal.
4 numara, son yarışlarında gösterdiği performansla dikkat çekiyor. Özellikle son 3 yarışında birincilik elde etti.
You, re the one.
5 numara, Jockey'nin deneyimi ve son yarışlardaki tutarlılığı, bu yarışta onu öne çıkarıyor.
Devil Pays in Gold.
3 numara, hızlı çıkış yapabilme yeteneği ile mesafeyi iyi değerlendirebilir. Bu da ona avantaj sağlayabilir.
Chipotle Pepper.
2 numara, son zamanlarda gösterdiği performans, bu mesafede başarılı olabileceğini gösteriyor.
Edge of Town.
1 numara, istikrarlı bir performans sergileyen bu at, pistteki koşullara uyum sağlama yeteneği ile dikkat çekiyor.
Skip Through da Fire.
6 numara, son yarışlarında elde ettiği dereceler, bu yarışta da iyi bir sonuç alabileceğini gösteriyor.